Hadi abi kovala su kaçmak olmalı. Çıkmalıydı.
Buğsem, Buğsem, Buğsem. Kız ne yapıyorsun kız?
Buradan, buradan, buradan. Kız ne yapıyorsun ki?
Buğsem?
Bu anne.
Buğsem? Buğsem?
Anne. Ay, ay, ay.
Ay benim kızım büyümüş ya. Kendi kendine yüzüyor. Büyüdün mü?
Artık okulda da
Yerim seni.
tavukları pişirmişim. Hadi yana çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim. Hacıya da çarşıya göndermişim. Tavukları, şişko tavukları pişirmişim. Hacıya da çarşıya dövmüşüm. Tavukları pişirmişim. Hacıya da çarşıya göndermişim.
Bak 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 pisliğe bak. <laughs>
Yakala. Ayağımı yakala.
O halinden bir şekilde memnun değil ama bir şey oldu ona bak.
Girdi.